Evet, Bay Paraşat Dubey bu çocukla birlikte otelimize geldi.
Acaba bize hangi odada olduğunu söyler misiniz lütfen?
602 numaralı oda 6. kat.
Gidelim Yaş.
Ama Bay Dubey biraz önce dışarı çıktı.
Sizde odanın yedek anahtarı vardır, değil mi?
Evet efendim ama siz...
Hanımefendi, ben sizin tereddütünüzü anlıyorum ama lütfen siz de bizim çaresizliğimizi anlayın. Çocuğum o odada, lütfen girmeme izin verin lütfen.
Bir saniye. Tamam efendim. Onları 602 numaralı odaya götür. Şimdi gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Hadi gel Arti.
Annemle babam mı geldi? Sen kimsin? Kimsin sen? Kimsin? Babam gelip beni alacak. Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Bırak.
Nerede?
İleride sağda, ikinci oda.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni.
Anş!
Ayş, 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 bak annenle baban geldi.
Anş! Arti, odada kimse yok.
Arti. Anş. Anş buradaymış. Nereye gitti bilmiyorum. Ona buradan ayrılmamasını söylemiştim.
Bayım, adamın biri çocuğu zorla götürüyordu.
Kimdi o adam?
Bilmiyorum efendim.
Arti. O zaman burada Prashant dışında biri daha var. O da Anş'ı bizden uzaklaştırmaya çalışıyor.
Bu gömlek düğmesi. Ya şu düğmeye bak. Bu Prashant'ın böyle bir gömleği yok. Bu başka biri olmalı.
Bu Anş'ı götüren kişinin düğmesi.
Ama başka kim olabilir ki? Prashant dışında kim? Kim Anş'ı elimizden almak isteyebilir? Kim?
Hey dur bakalım. Kimi görmeye geldin?
Kimsin sen? Bekçi seni durdurmasına rağmen neden girdin? Sen kendini çok mu zeki sanıyorsun? Bekçinin arayıp haber vermeyeceğini sanmış olamazsın.
Ne olmuş yani? Kimse beni durdurmaya cesaret edemez. Buna sen de dahilsin.
Beni dinle terbiyesiz herif.
Cebini istediğin parayla doldurabilirsin. Ama benim alnım gündüz güneş değmiş kadar aktır. Ve ay gibi parlak. Ne? Yoksa anlamadın mı? Benim adım Akaş.
İsmini öyle bir gururla söyledin ki sanki...
Sanki kralın ya da imparatorun ailesindenmişim gibi. Demek istediğim buydu değil mi? Bak ne diyeceğim. Benim ismimi ne hükümetten ne de ne bileyim yani Sindi ailesinden saklamaya gerek yok.
Bak kim olursan ol seni...
Kim olursan ol değil. Akaş. Sakın benim ismimle oynayayım deme. Bana ismimle hitap et.
Tamam. Akaş, buraya neden geldin? Hem de zorla.
Bak ne diyeceğim sana. Ben Tanrı'nın evine bile davetsiz gitmem ve buraya da davet edildim. O yüzden geldim. Anlaşıldığı üzere bu saray gibi evde bana ihtiyaç varmış.
Seni kim çağırdı?
Pankaç oğlum. O şoförlük işi için buraya çağrılmıştı.
Öyle mi? Ama babam arabasını kimseye ellettirmez ki.
Hem baksana, sen araba kullanmayı biliyor musun?
Nasıl? Araba neymiş? Sen söyle, ben kullanırım.
Yani?
Yani demek istiyorum ki kamyon, minibüs, otobüs, bisiklet, rikşa. Sen söyle, ben kullanırım. Ve eğer uçağın varsa söyle, onu da kullanırım.
Tamam o zaman. Sen git uçak kullan. Hı? Burada sana uygun bir iş yok. Beni duymadın mı? Hadi ne duruyorsun? Hadi hemen git buradan.
Hayır. Beni buraya çağıran kimse onu görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Babam senin yüzünü görür görmez buradan kovacaktır.
<laughs> Hayır. Beni kovmayacak. İstersen onu çağır ve kendin gör.
Sen daha babamızı tanımıyorsun. O yüzden böyle...
Ben kendimi biliyorum diyorum. Kendine güven konusunda hiç sorunum yoktur. Hadi şimdi babanı buraya çağır.
Şimdi beni iyi dinle.
Ona arabamın anahtarlarını ver Pankaj. Ve söyle ona hemen gidip Ramdin'le konuşsun.
Vay canına efendim, harikasınız. Ancak usta bir kuyumcu gerçek bir elması tanıyabilir. Ve siz beni tanıdınız. Ama şimdi anlayamadığım bir şey var. Elması mı övsem yoksa kuyumcuyu mu?
Şimdi hemen git Ramdin'le görüş.
Baba, şu adamın tavrını gördün mü? Böyle birini nasıl...
Onun gibi korkusuz, güçlü ve kendine güvenen elemanlara ihtiyacımız var bizim. Bir gün çok işimize yarayacak.
Bu adam kim? Arti, sen eve git. Ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Benim önemli bir işim var. Sen git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.